Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekiliverdi. Onlarla kendisi arasına bir perde gerdi. Biz de ona ruhumuzu gönderdik de ona kusursuz, mükemmel bir insan şeklinde görünüverdi. Meryem irkildi ve ben dedi, Rahman'a sığındım senden. Eğer Allah'ı sayıp günahtan sakınan bir kimseysen çekil yanımdan. Ruh ben dedi, Rabbinden sana gelen bir elçiyim. Sana tertemiz bir erkek çocuk hediye edeyim diye geldim. Meryem, nasıl oğlum olabilir ki? Bana eli değen bir tek erkek bile olmamıştır. İffetsiz bir kadın da değilim. Ruh öyledir. Ama Rabbin, bu iş bana pek kolaydır. Çünkü biz onu insanlara kudretimizin bir alameti ve tarafımızdan bir rahmet kılacağız ve artık bu hükme bağlanmış, olup bitmiş bir iştir, dedi. Sonra çocuğuna hamile kaldı ve bu haliyle uzakça bir yere çekildi. Derken doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya zorladı. Ay dedi, nolaydım, keşke bu iş başıma gelmeden öleydim. Adı sanı unutulup gitmiş biri olaydım. Derken ruh ona aşağıdan şöyle seslendi. Sakın üzülme dedi. Rabbin senin alt yanında bir su arkı meydana getirdi. Haydi, hurma dalını kendine doğru silkele. Üzerine taze hurmalar dökülsün. Artık ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer herhangi bir insana rastlarsan, ben Rahman'a oruç adamıştım de. O sebeple bugün hiç kimseyle konuşmayacağım. Onu kucağına alıp akrabalarına getirdi. Kız Meryem dediler, sen ne tuhaf bir şey yapmışsın öyle. Ey Harun'un kardeşi, baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi. Meryem, bana değil, çocuğa sorun dercesine çocuğu gösterdi. Nasıl olur da dediler, beşikteki bebekle konuşuruz. Derken bebek, ben Allah'ın kuluyum dedi. O bana kitap verdi. Beni peygamber olarak görevlendirdi. Nerede olursam olayım, beni kutlu, mübarek kıldı. Yaşadığım müddetçe bana namazı ve zekatı farz kıldı. Anneme saygılı, hayırlı evlat kılıp asla zorba, bedbaht ve hayırsız biri yapmadı. Doğduğum günde, öleceğim günde, kabirden kalkıp dirileceğim günde selam üzerime olsun. İşte hakkında şüphe ve tartışmalara girdikleri Meryem oğlu İsa konusunda gerçeğin ta kendisi olan Allah'ın sözü budur. Allah'ın evlat edinmesi olacak iş değildir. O bundan münezzehtir. Bir işi yapmak istedi mi şöyle olsun demesi kâfidir. İyi bilin ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse yalnız O'na ibadet ediniz. Doğru yol budur.